Veda eden yarışmacı Cansu.
Tebrik ederim.
Seni çok özleyeceğim ya.
Alışırsın, alışırsın.
Ha? Vallahi.
Alışırsın.
Şef, Cansu burada kadınların içinde karakteri olarak, duruşu olarak sevdiğim tek kadın. Yani bir insan bu kadar mı cömert, mert olur, sözü neri olur? Lafı neyse odur. Ne arkadan konuşur, ne yani dedikodu yapar. Cansu'yu çok seviyorum. Bugün Cansu'yla baş başa kaldığım için de çok üzgünüm. Çok da fazla bir şey demek istemiyorum. Bir sonraki haftaya geçtiğim için mutluyum tabii ki. Cansu için üzgünüm. Ama biliyorum ki onun kalbi temiz ve hayatında büyük başarılar da elde edeceğine inanıyorum. Bu kadar.
Seni burada 12. haftası devam etmek sebepten beri.